Merhaba, bu video ile birlikte artık kod yazmaya başlayacağız. Tasarım kısmını tamamladık. Kodlarımızı yazarken öncelikle iOS'un çalışma yapısını, çalışma mimarisini, içeride kullanacağımız kod mimarilerini bir konuşacağız. Daha sonrasında tasarımlarla kodu nasıl bağlayabileceğimizi, nasıl ilişkiler kurabileceğimizi göreceğiz. iOS'ta kullanabileceğimiz birçok kod mimarisi tabii ki diğer dillerdeki gibi bulunuyor. Ancak Apple'ın önerdiği ve standartta bulunan bir M V C modeli ve mimarisi bulunuyor. M V C mimarisi bize üç farklı katman sağlıyor. Şöyle ayrı ayrı çizelim. Bunlardan bir tanesi Model, bir tanesi View ve bir tanesi de Controller katmanı. Biz bu üç katman arasında haberleşmeleri yapacağız. Peki bunlar nedir? Böyle yazmak zorunda mıyım? Tabii ki değiliz. Bu yapı daha önceden geliştirilmiş, yıllar öncesinde geliştirilmiş ve sadece iOS'a özel değil, birçok dilde, birçok platformda, ister web olsun, ister masaüstü, ister mobil projeler olsun, hepsinde kullanılabilen yapılardan, mimarilerden bir tanesi. Model dediklerimiz bizim aslında modellerimiz, yani entity'lerimiz, class'larımız, struct'larımız gibi düşünebilirsiniz. View'lar kullanıcının etkileşime girebileceği katman diye düşünebilirsiniz. Tabii bunların içerisini değiştireceğiz. Controller'da view'ları kontrol eden ya da model'ları kontrol eden, bunların ikisini birleştiren bir yapı ve mantıktır diyebilirsiniz. View tarafında biz şu ana kadar tasarımlarımızın hepsini View katmanında yaptık. View katmanında ekranlar tasarladık. Butonlar, label'lar vesaireler koyarak yerleşimlerini yaptık. Kullanıcı burayla etkileşime girecek. Modeller oluşturduk. Yani class'lar, struct'lar oluşturarak altyapıyı oluşturduk. Ve bu ikisi arasındaki bağlantıyı kurmamız lazım. Bazı dillerde model ile view birbiriyle doğrudan etkileşebilir. Ancak burada böyle bir mantığımız yok. Burada view'la controller kendi arasında etkileşime girecek ve model'ı da controller'lar kullanacak diye düşünebilirsiniz. Burada iyi bir şekilde kavramamız gereken iki farklı işlem bulunuyor. Bir tanesi view'dan controller'a doğru gelen bir hareketimiz. Bir tanesi de controller'dan view'a doğru giden bir hareketimiz, işlevimiz. İkisi arasındaki haberleşme yöntemimiz. Bunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor.
Model'lar pasiftir. Controller model'ı okur, model'a bir şeyler yazabilir ama model controller tarafına ya da view tarafına herhangi bir şey yapamaz. Yani tek taraflı bir işlem vardır diyebiliriz. Bizim için asıl önemli olan kısım view ile controller arasındaki etkileşim. Çünkü daha öncesinde zaten Swift tarafında bir model'ı, yani bir entity'yi başka bir class içerisinde, başka bir fonksiyon içerisinde nasıl kullanabildiğimiz ve etkileşime girdiğimizi biliyoruz. Şurası bizim için önemli. View ile controller arasında iki farklı etkileşim var. Bir tanesi view'dan controller'a olan etkileşim şu. Buna action diyoruz. Neden? Çünkü view tarafı kullanıcının etkileşime girebildiği taraftır. Kullanıcı herhangi bir butona basarsa, listede bir şeyleri sürüklerse, ekranda geçişlere sebep olacak bir şeyler yaparsa gibi kullanıcının etkileşime girdiği bir aksiyon aldığı durumda bu bilgi controller'a bildirilir ve controller tarafında gerekli işlemler nelerse bunlar yapılır. Bir de ters yönlü, yani controller'dan view'a doğru olan bir işlem var ki bu da outlet işlemi. Burada da doğrudan etkilenen evet view olacak, ancak controller, örneğin bir kod yazacağız, bir döngü oluşturacağız, bir veri okuyacağız. Bu okuduğumuz verileri ekrana dolduracağız gibi. Controller view'a bir şeyler gönderecek. Bu hareketleri iyi bir şekilde kavramamız gerekecek. Şu action ve outlet kavramlarını. Şimdi basit bir şekilde ekrana bir label ekleyelim ve bu label'ı arka tarafta dolduralım. Label'ımızı ekledik. Şu an constraint'lerle ilgilenmiyoruz. Bu label'ın kod tarafında kullanmamız gerekiyor. Peki ben şu ekranın arkasındaki kodu nasıl bulacağım? Nerede bu kod? Burası bir view demiştik. Yani şu ana kadar tasarımlarda hep view katmanında iş yaptık demiştik. Bu view katmanlarının ayağa kalkabilmesi için, yani kullanıcının karşısına çıkabilmesi için, etkileşime girebilmesi için arkalarında mutlaka ve mutlaka bir controller olması gerekiyor. Biz şu ana kadar şu ekranın arkasında herhangi bir controller oluşturmadık, ancak proje yapımıza baktığımızda burada bir View Controller isimli bir Swift dosyası olduğunu göreceğiz. Buraya bakalım. Class'ın ismi View Controller'mış. Bu isim çok önemli değil. Siz herhangi bir isim verebilirsiniz çünkü bu bir class. Şu ana kadar öğrendiğimiz her şey burada geçerli. Ancak önemli olan kısım U I View Controller'dan türetilmiş olması. U I View Controller'dan türetildiği zaman oluşturmuş olduğumuz class bir View Controller'dır, bir controller yapısıdır ve bir view'ı temsil edebilir, bir view'ı kontrol edebilir.
Peki bu ikisi arasındaki bağlantıyı nasıl kuracağız? Şuraya geliyorum, tekrar storyboard'u açtım. Storyboard'da View Controller ismini gördük şurada. Şu ana kadar değinmedik ama burada gördük. Bu aslında bizim arka taraftaki controller'ımızı temsil eden bir görselden ibarettir. Şu anda herhangi bir aksiyon, yani view katmanında bir aksiyonu yoktur. Burayı seçtiğimizde bakın yukarıda şuranın işaretlendiğini göreceğiz. Şuradaki Home bölümüne basabilirsiniz ya da View Controller'ı buradan seçebilirsiniz. Sağ tarafta Identity Inspector kısmında, yani kimlik kartına benzer ikonun olduğu bölümde class bulunuyor. Bu class'ta şuradaki View Controller'ın class'ı neyse, siz hangi ismi vermişseniz bunu verdiğinizde bu view'la şu controller birbirine bağlanmış olur. Buradaki view'la buradaki controller birbirine bağlanmış olacak. Burada class'ını vermekle birlikte. Peki bundan sonra bu label'ı arka tarafta nasıl kullanacağım? Bu label'ın adı nedir? Doğrudan ben label yazsam kullanabilir miyim? Tabii ki kullanamayız. Çünkü burada label'ın sadece bir metni var. Herhangi bir arka tarafta kod tarafında kullanılabilecek bir yapısı yok. Şurada bir I D bölümü bulunuyor. Bu I D bölümü sizin kafanızı karıştırmasın. Controller'da kullanılabilen bir I D değildir bu. Storyboard'da her bir view'a, her bir komponente mutlaka bir I D verilir. Bu I D storyboard'da yer edinmesi için, ayırt edilebilmesi için kullanılan bir yapıdır. Controller'la alakası yoktur. Şurada çizgiler bölümümüze geliyoruz. Asistanımızı açıyoruz. Asistanımızı açtığımızda sağ tarafta kodun açıldığını göreceğiz. Tıpkı preview'i açar gibi. Burada bazen şu kod karşımıza çıkmayabilir. Normalde yapması gereken şudur. Otomatik olarak şurada seçmiş olduğumuz controller, view, component neyse bununla ilişkili olan controller class buraya getirilmesi gerekir. Ancak Xcode bazen bunu getiremiyor. Buna dikkat edelim. Şimdi ilişkili olduğunu görüyoruz ve label'ı controller class'ında artık kullanılabilir hale getirmemiz gerekiyor. Tıpkı constraint verir gibi mouse'un sağ tuşuyla ya da kontrole basıp mouse'un sol tuşuyla bu sefer bakın constraint verir gibi aynı şekilde bu sefer class'ın içerisine bırakıyoruz. Fonksiyonların içerisine değil. Çünkü class düzeyinde bir field, bir property tanımlıyoruz şu anda. Üzerine bıraktığımızda bir bağlantı oluşturma alanı çıkıyor ve connection'ımız ne? Outlet. Çünkü ben label'la bir aksiyona giremem. Yani kullanıcı label'ın üzerine tıkladığı zaman ben bir şeyler yapamam. Normal şartlarda standarttan bahsediyoruz. Alternatif yöntemleri tabii ki var. Nereye bağlayacağım? View Controller'a bağlayacağım. Bu label'ın ismi ne olsun? L B L Metin olsun ismi. Burada isimlendirmelerde birçok standart kullanılır. Sizin içinde bulunduğunuz projeye göre de bu değişkenlik gösterebilir tabii ki. Ama birçok yerde label'ın kısaltması anlamında L B L gibi ön kısaltmalarla birlikte eklenir. Tipi nedir? Değişken tipini belirtiyoruz. Biz label'dan sürüklediğimiz için U I label oluşacak. Storage, weak ya da strong. Bu referansları konuşurken weak ya da strong'lardan kısmen bahsetmiştik. Burada hangisinin oluşmasını istiyorsanız bunu belirtebilirsiniz. Özellikle strong oluşturmadığın sürece weak oluşturacak. Connect dediğimizde şurada bir outlet'in oluştuğunu göreceğiz. Bakın şuraya baktığımızda aslında bir değişken tanımlandı. L B L metin isimli bir değişken tanımlandı ve bu label'ın tipi de U I label. Bunun bir bağlantı nesnesi olduğunu da başındaki I B outlet ön ekiyle anlıyoruz. Şimdi ekran oluştuğunda metnini değiştirelim. L B L metin nokta text diyeceğiz. Eşittir değiştirilen metin diyorum ve bunu çalıştıralım. Çalıştırıldı ve bakalım. Evet, metnimiz değiştirilmiş. Constraint'lerini vermediğimiz için, uzun bir metin verdiğimiz için sadece ilk iki karakter sığmış, diğerleri sığmamış. Bu şekilde label'ımızı kullanabiliriz. Bu bağlantı yöntemlerimizden birincisi olan outlet bağlantı yöntemimiz. Bir de action'ımız bulunuyor. Action'da ne dedik? Kullanıcı ekrandan bir etkileşime girdiği zaman, yani bir butona bastığı zaman örneğin, arka tarafta kodda bir şeyler olmasını istediğimiz durum için geçerli bir aksiyon almasını istiyoruz. Buraya gelelim, bir tane buton ekleyelim ve bu butona yine sürükleyip bırakalım. Butondan bıraktığınız zaman bakın burada doğrudan action geldi connection'larda. Buraya değil de şöyle yukarıya bıraksaydım outlet gelecekti. Bu aslında Xcode'un bize sağladığı bir kolaylık. Hiçbir önemi yok. Siz kendiniz de değiştirebilirsiniz. Yukarıya eklediğim zaman sanki bir field ekliyormuşum gibi algılıyor. Aşağıya eklediğim zaman bir aksiyon, bir fonksiyon ekliyorum diye algıladığı için bize bir kolaylık sağlıyor. Butonun action'ını ve outlet'ini ayrı ayrı verebilir miyim? Evet, verebilirim. Çünkü action butona basılma olaylarını yakalamak için kullanılır. Outlet ise buton üzerinde o buton nesnesine erişip buton üzerinde bir değişiklik yapmak için ihtiyacımız olan şeylerdir. Örneğin bir butona bastığımızda bir olay gerçekleştiğinde o buton pasif olsun, o buton aktif olsun, o butonun rengi değişsin gibi ihtiyaçlarımız var ise mutlaka o butonun nesnesine erişmek istiyoruz. Dolayısıyla outlet oluşturmamız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi bir action oluşturalım. Action'da da connection tipimiz action. Yine bunu outlet'e ya da outlet collection'a dönüştürebiliriz. Name'ine bakalım. B T N Değiştir. Alt tire koyuyorum ben buna. Sonra T U I koyacağım şimdilik. Sebebine geleceğim. Tabii ki yine biraz önce isimlendirme standartlarında sizin projenize göre verilen standartlarda değişkenlik olabileceği gibi burada B T N değiştir benim buton nesnemin ismi. Alt tireden sonra bir kısaltma koyuyoruz biz. Bunu koymamızın sebebi şudur. Bu kısaltma şuradaki event'ın kısaltmasıdır. Touch Up Inside. Touch Up Inside iOS'taki bizim diğer platformlarda click diyebildiğimiz ya da dokunma olayını karşılayan olaydır. Touch Up Inside, yani basıldığı zaman çalışmasını istiyoruz. Yine birçok farklı olay tipi var. Mesela Touch Up Outside, bastığınız anda değil parmağınızı çektiğiniz anda çalışsın gibi ihtiyaçlarımız varsa diğerlerini de zamanla kullanacağız. Diğerlerini kullanabileceğiz. Burada şu olayın kısaltmasını vermemizin sebebi şu. Doğrudan koda baktığımızda bu kodun aksiyonun hangi aksiyona karşılık geldiğini bilemiyorsunuz. Dolayısıyla koda baktığımızda anlaşılabilmesi için isminde, fonksiyon isminde bir değişiklik olması için, bir belirteç olması için böyle bir yol izliyoruz. Tabii sizin proje standartlarınızda farklı olabilir. Type any olabilir ya da ben bir buton oluşturuyorum deyip butonun tipinde bir action oluşturabilirsiniz. Event'ımızı biraz önce söyledik. Argument bir sender ya da hiçbir argüman almasın bu aksiyon. Bir sender alsın, yani üzerine basılan buton nesnesini alsın diyebilirsiniz. Bir outlet'ini oluşturmadan doğrudan o action içerisinde butona basıldığı anda doğrudan o butona tekrar basılmasını engellemek adına o butonu pasif yapalım. Sonrasında hiçbir yerde outlet anlamında kullanmayalım diyebilirsiniz. Sender and event, hangi olay gerçekleşmiş, hangi sender üzerinden gerçekleşmiş, bunları da seçebilirsiniz. Connect diyelim. Şuraya baktığımızda herhangi bir fonksiyondan farkı olmadığını göreceksiniz. Sender'ımız biz buton seçtiğimiz için U I button tipinde. Bunun bir bağlantı olduğunu belirten de I B Action. ViewDidLoad'un içerisindeki kodu şuraya butonun altına yapıştırıyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Label'ımızın metni değişmedi. Butona şimdi basıyorum. Bastığımız anda label'ın metni değişti. Bu şekilde de aksiyonlar alacağız. Şimdi burada ViewDidLoad'un içerisinde kodu yazmamız ne anlama geldi? Butona bastığımız zaman kodun yazılması ne anlama geldi? İşte bu ViewDidLoad nedir diye düşünebilirsiniz. Bunları bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Detayına o zaman gireceğiz. Şimdi action'ları ve outlet'leri tam olarak kavrayalım. Şurada vermiş olduğumuz action, belirtmiş olduğumuz action neyse burada çalışacaktır. Bağlantıları kurduk, outlet'leri ve action'ları kurduk. Peki daha sonrasında ben bu label'ı şuradan silersem ya da burada metin değil yanlış yazmışım deyip şöyle M T N dedim örneğin. Değiştirdiğim zaman ne olur?
Şurayı da değiştirelim. L B L M T N. Derleyelim, çalıştıralım. Derlediğim zaman herhangi bir sorun olmadı. Ancak çalıştırma esnasında biz o outlet'i bulamadığımız için hata verecek. Bakalım hatamıza. Şurada L B L metin diye bir şey bulamadım diyor. E, bulamazsın çünkü biz değiştirdik. Peki şuraya gelelim tekrar. Peki neden hala bu L B L metini arıyor? Ben bunun ismini L B L M T N yaptım. Burada şuna bakar. Label'a gelelim storyboard'da. Sağ tıkladığımızda bakın outlet'ler kısmında View Controller'ın içerisinde L B L metin isimli bir alan var ve ben bununla bağlayacağım diyor. Önce View katmanının yüklemesi, nesnelerin oluşturulması işlemini yapılır ve nesneler oluşturulduğunda bu nesneye bağlı olan bir outlet, bir action var ise eğer doğrudan o nesne ayağa kalkıp birbiriyle eşleştirmeye çalışılır ve L B L metin isimli bir değişkenimiz olmadığı için eşleştirme işlemini yapamaz. Burada ismini değiştirdiğimizde yaşadığımız problem gibi sildiğimiz zaman da, tabii şuradaki kodumuza hata verecek. Sildiğimiz zaman da aynı problemi yaşayacağız. Çünkü yine storyboard'da, yani view katmanımızdaki label yine L B L metni aramaya devam etti. Geri alıyorum. Eski haline aldım. Hatasız haline. Peki ben bunu nasıl kaldıracağım? Sağ tıklayıp şuradaki çarpı ikonuna basabilirsiniz. Şu an bir bağlantısı yok. Şimdi çalıştıralım. Bu arada bağlantıyı kaldırdığımızda, şuradaki label'ın bağlantısını kaldırdığımızda şuradaki yuvarlağın içinin boşaldığını göreceksiniz. Buradaki yuvarlağın içinin dolu olması ilişkili olduğu anlamına gelir. Ancak Xcode burayı her zaman dolduramayabiliyor. Zaman zaman ilişki olmasına rağmen burası boş görünebiliyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Evet, uygulamamız çalıştı. Şimdi butona basalım. Butona bastığımız anda hata aldık. Neden? Çünkü L B L metin diye bir değişken yok. Şurada nil hatasını aldık. L B L metin oluşturulmamış dedi. Neden? Çünkü biz L B L metin evet U I label dedik ve bu sonradan doldurulacak, mutlaka kullandığımızda doldurulacağından eminiz dedik. Ancak View katmanında böyle bir eşleme olmadığı için önce View katmanı yüklendi, daha sonra obje yüklenip ikisi arasındaki eşleştirmeler yapıldığı için ve burada L B L metin isimli bir nesne ile eşleştirme yapılamadığı için bizim nesnemiz nil oldu. Bunu tekrar bağlarken şöyle üzerine bırakabilirsiniz. Aynı yere bağlamak istediğiniz durumda. Zaten bırakabileceğiniz durumda mavi olarak çerçevesi oluşacak. Burada bıraktığınızda otomatik olarak bu bağlantı oluşacaktır.
Şurada outletler kısmında göreceksiniz. Ya da şuradan tutup hangi komponente bağlayacaksanız buradan da bağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde outletler oluşacaktır. Bu action'lar için de geçerli, outletler için de geçerli. Şimdi buradaki view controller'a yine sağ tarafta en sağa gelelim ve view controller'ı seçtiğimizde bakın bizim bağlı olan bütün outletlerimiz, bütün action'larımız neler varsa burada toplu bir şekilde seçmiş olduğumuz controller'da görebilirsiniz. Buradan da kaldırma ya da ekleme işlemlerini kendiniz yapabilirsiniz. Örneğin şuradan kaldıralım. Kaldırdığımızda evet bu bağlantı gitti. Şuraya bakalım. Herhangi bir outlet bağlantımız yok. Ancak şurada hala L B L metin var. Çünkü biz buraya bu bir I B outlet olacak, bir şeyin outlet'i olacak diye bir nesne tanımlamışız. Ve bu nesneye bağlamak üzere burada bekleyecek. Şuradan tekrar sürükleyip bırakabilirsiniz. Bakın buradan da çekip bırakabilirsiniz olayı. Yine aynı şekilde burada eğer komponentler üst üste biniyorsa zaman zaman bu şekilde tasarımlarla karşılaşacağız. Komponentlerin üst üste binmesi durumunda arkadakini seçemeyebileceksiniz. O zaman da yine buradan aynı yöntemle sürükle bırak yaparak bu işlemi yapabilirsiniz. Aynı işlemler yapılacaktır. Bu videoda bir ekrandaki komponentin nasıl kodla bağlanabileceğini görmüş olduk. Action'ların ve outlet'lerin ne olduğunu ve nasıl kullanılabildiğini gördük. Sonraki videoda görüşmek üzere.